Ekotürk ekranlarından merhabalar. Ben Lale Elmacıoğlu. Takvimler 3 Eylül Çarşamba gününü gösterirken Sektörel Bakış programıyla karşınızdayız. Bugün ilk bölümde bizlere Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Başak Öğütken Çetinkaya eşlik ediyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün iş dünyasını masaya yatırıyoruz. İlk yarım saatte sizinle beraber. Öncelikle GYİAD'ın faaliyetleriyle başlayalım istiyorum ben. 40. yılınızı kutlayacaksınız önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla onunla ilgili hummalı hazırlıklar söz konusu. Siz de yanılmıyorsam 4 ay önce yönetim kurulu başkanı seçildiniz. Hem sizi tebrik edelim hem de GYİAD'ın faaliyetlerinden bahsedelim.
Çok teşekkür ederim. GYİAD Genç Yönetici İş İnsanları Derneği 1986 yılı kuruluşlu. İçerisinde girişimciler, aile şirketleri temsilcileri ve aynı zamanda üst düzey yöneticilerin bulunduğu genç iş insanlarını temsil eden bir sivil toplum kuruluşudur. Bizim 20. dönemi temsil ediyorum ben burada. 20. dönem olarak da bir mottomuz var. Sorumluluk alıyor, harekete geçiyoruz dedik. Ne alanda sorumluluk alıyoruz? Dijitalleşen dünyada bu dijitalleşmenin sadece farkındalık değil, iş hayatımıza da yansıması ve bunu iş hayatımıza entegre etme konusunda. Aynı zamanda sürdürülebilirliği sadece bir kavram olarak değil, iş hayatımızın içerisine entegre ettiğimiz pozisyonda ve aynı zamanda girişimciliği destekleyen, girişimciliğin yaygınlaşmasını sağlayan alanlarda biz sorumluluk alıyoruz dedik. Hareket etme kısmımızda bunlarla ilişkili yaptığımız, düzenlediğimiz projelerimiz ve etkinliklerimizden ibaret oluyor. Biz daha çok dediğim gibi genç iş insanlarının sıkıntılarını, dertlerini masaya yatıran bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Evet, biz de sektörel bakışta iş dünyasının <laughs> sıkıntılarını masaya yatırdığımız için bugün de sizinle özellikle de KOBİ'ler ve genç girişimciler noktasında yaşananları ele alalım istiyorum ben. Özellikle girişimcilikten bahsettiniz. Türkiye'de girişimcilik zor mu? Türkiye'de müteşebbis ruhtan bahsedelim. Ülkemiz ne gibi avantajlar sunuyor ya da önüne genç girişimcilerin bir takım ketler mi vuruluyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz son dönemde yaşananları?
Şimdi girişimcilik dediğimizde bir ekosistemin içerisinde yer alıyoruz. Avantajlarımız da var, dezavantajlarımız da var Türkiye olarak.
Maalesef ki henüz daha dünyayı yakalayabilmiş değiliz. O ekosistemin içerisine biz tam anlamıyla girdik diyemiyoruz. Evet, bazı sektörler var, startuplar kuruluyor, oyun olabilir veya işte kripto borsaları veya başka alanlar gibi. Bunların arasında unicornlar çıkıyor mu? Çıkıyor.
Evet.
Ama bunun çıkmasının bir takım temel aşağıda olması gereken etkenleri var. Nedir bir girişimcinin en büyük ihtiyacı? Bir sermaye. Yani finansmana erişim. Şimdi finansmana erişim anlamında henüz Türkiye'ye gelmesi gereken noktaya geldi mi? Gelmedi.
Evet.
Ama bu hiçbir yatırım veya hiçbir melek yatırımcı olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece fikir ve girişim ve startup anlamında çok sayıda olup bunun sadece maalesef ki %5'i hayata geçebiliyor. Bir sonraki, yani early stage'i bir sonraki aşamaya evrilebiliyor. Bunun nedenlerinden birincisi dediğim gibi sermaye. Sermayede eksikliğimiz var. Yani daha çok insanların yatırım yapmaya, yani yatırımcılarla, startupların yatırımcılarla bir araya gelmeye ihtiyaçları var.
Bir araya gel.
Bu birincisi. İkincisi girişimciliği teşvik edecek bazı düzenlemelere ihtiyacımız var. Bunlar evet biraz zor ama bu vergisel anlamda bir takım teşvikler olabilir. Bu Ar-Ge'ye veya diğer alanlara teşvikler olabilir. Dolayısıyla o alanlarda kanuni olarak bir takım düzenlemelere ve teşviklere ihtiyacımız var ki dünya aslında bizi yavaş yavaş bir girişimcilik startup hub'ı olarak görsün ve buraya da gelsin. Bu çünkü sadece Türkiye'nin kendi ekonomik ekosistemiyle olmaz. Olabildiğince yurt dışından venture capital dediğimiz firmalar gelip yatırım yapacak ki buradaki gençler de girişime kendilerini bir kere hazır hissetsinler, oraya ilerlemeye devam etsinler. Onların da bir takım cesaretlendirilmeye bu konuda ihtiyaçları var.
Evet, evet.
Bir de bir problemimiz var. Herkes girişimcilik için bir şeyler yapıyor ama bence şimdi biz GYİAD Akademi diye bir programımız var GİAD'da. Kendi üyelerimizi üniversitelere götürüyoruz. Gençlerle, üniversitedeki gençlerle her hafta bir iş insanı sohbet etme fırsatı buluyor. Bu şekilde girişimcilerle tanışıyorlar.
Evet.
Ve orada bir şey farkına varıyoruz ki gençler evet fikirleri de olsa nereden başlayacaklarını çok iyi bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. İyi birer mentöre mi ihtiyaçları var?
Mentöre ihtiyaçları var. Aynı zamanda ben nereye gideceğim, kim bana yol gösterecek ve yani bir ortak kuruluş olsa bununla ilgili içinde danışmanları barındıran, bir şirket kuruluşunun ne olduğunu barındıran ya da bir girişimcilik için size business plan nasıl yapılır, bir iş planını çıkartmayı gösteren bir kuruluş olsa o gençler en azından ben A noktasına gittiğim zaman A, B, C, D konuları hakkında bilgi sahibi olabilirim. Bir yatırımcı da devamlı dışarıdan yatırım aramak yerine gitse ve bu platformlardaki düzenli aralıklarla var olacak Gençleri dinleseler bence bu da ekosisteme çok büyük katkı sağlar.
Çok doğru. O zaman üç noktanın altını çiziyorsunuz. Öncelikle startuplarla yatırımcıların bir araya gelmesi noktası.
Evet.
Yani bir sermaye eksikliği söz konusu ülkemizde.
Doğru.
O tarafta bir işbirliği oluşmasına dikkat çekiyorsunuz. Diğer taraftan işte kanuni düzenlemeler ve teşvikler noktasında yine bir takım eksiklikler söz konusu. Bunlar çözülürse girişimcilik adına çok önemli bir adım atılmış olacak. Diğeri de profesyonel destek. Yani genç girişimcilerimiz aslında var ama nasıl hareket edeceklerini, nereden başlayacaklarını ve nereye gideceklerini bilmiyorlar. Dolayısıyla onlara profesyonel destekte bulunacak, o yol haritasını çizecek, belki de birlikte o yolda yürüyecek profesyonel isimlere, mentörlere ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla böyle kuruluşlarda keşke daha fazla olsa ülkemizde diyoruz. Peki şimdi genç girişimcilerdeki sermaye eksikliğine dikkat çekmişken genel olarak da sormak isterim. Biz hep KOBİ'leri konuştuğumuz zaman, iş dünyasına eğildiğimiz zaman programımızda bu konu finansmana erişim noktası dikkat çekiyor. Şirketlerin özellikle finansmana erişemedikleri, ulaşamadıkları, ulaşsalar dahi çok yüksek faiz yüküyle karşılaştıklarını ele alıyoruz programımızda. KOBİ'lerin diğer sıkıntılarına baktığımız zaman enerji maliyetleri, iş gücü maliyetleri, işte ihracatçılar tarafında kurla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanıyor gibi gibi sorunları konuşuyoruz hep programımızda. Bu sorunlara ve özellikle de çözüm yollarına dikkat çekecek olsanız neler söylersiniz bize?
Şimdi ben aslında yani GYİAD Başkanı olmak dışında aynı zamanda mali müşavirim. Fatih Denetim'in 3. kuşak temsilcisiyim. Dolayısıyla işim gereği de birçok farklı bilanço, birçok farklı sektör görme olanağım oluyor. Birçoğu da KOBİ bunların. Çünkü Türkiye'nin zaten büyük oranı %99'u KOBİ olduğu için KOBİ'lerle çok sıkı olarak çalışıyoruz. Finansmana erişim konusunda bildiğiniz gibi yani ya banka kredileri bizim için bir opsiyon ya halka arz bizim için bir opsiyon. Başka alanlara baktığımızda işte yurt dışı finansmanları veya işte içeriye sermaye yatırma, yabancı yatırımcı gibi alanlar var. Ancak tabii ki şu an ki mevcut konjektürümüzün içerisinde banka kredi faizlerimiz yatırım için yüksek kalıyor. Dolayısıyla çok yüksek karlılıklar elde etmeniz gerekiyor ki banka kredileriyle ilgili bir oradan çekeyim de içeriye finansmana yatırayım diye.
Dolayısıyla bir halka arz özellikle bir furyamız vardı son bir seneye kadar, şu an biraz yavaşladı ancak.
Evet, yani 6 ayda da bir halka arza onay verildi.
Halka arz daha Onaylandı, daha yeni onaylandı.
Dof Robotics, o da konuğumuz oldu daha yeni.
Evet. Ancak o halka arz döneminde o gelen tabii halka arzdan elde edilen gelirlerin içeri yatırım olarak girmesi bir nefes aldırıyordu. O bizim için iyi bir opsiyondu. Ya da dediğim gibi yurt dışından yatırımcılar işte hisse satma, o hissenin bir kısmının içeriye finansman olarak sağlanması. Tabii yabancı yatırımcının gelmesi için bazı koşullar ve şartlar var. İşte ülke konjektürüyle ilgili, şirketinizin konjektürüyle ilgili doğru bir kurumsallaşma yapmış olmanız gerekiyor. Yaptığınız işte başarı elde etmiş olmanız gerekiyor gibi gibi. Dolayısıyla bu alanda yapılabilecek şeyler birincisi bilançolarını düzeltmek olur. Benim ilk söyleyeceğim şey sağlam bilançolar, mümkünse kredibilitelerini önünü açacak, bankalarda limitlerinin önünü açacak. Öncelikle yani bir elma armut koymak gerekiyor önümüze. Hani ne zaman kredi alırsam neyi şey yaparım diye. Çünkü dönem sonu faizleri de sizi büyük etkileyen durumlar oluyor.
Evet.
Ve olabildiğince kurumsallaşıp yabancı yatırımcıya yönelmeyi de tabii tavsiye ederiz.
Evet, peki şimdi sektörel bazda da ilerleyecek olursak örneğin tekstil sektörüyle ilgili alarm zillerinin çaldığını hep yayınlarımızda bahsediyoruz. Yine işte ayakkabı sektörü, emek yoğun sektörler diyeyim aslında en zorlu alanların başında geliyorlar. Bazı sektörler daha pozitif ayrışabiliyor, savunma sanayi ve diğerleri gibi ama genel tabloya baktığımız zaman o sorunlar çok çarpıcı ve genel olarak da toparlanma için artık 2026'nın ikinci döneminde o ayak seslerinin gelebileceğini işaret ediyor konuklarım. Siz reel sektörde o toparlanma adımları için hangi tarihe işaret edersiniz ve sanayicinin ayakta kalması giderek zorlaşıyor mu?
Şimdi önce sanayiciden başlayarak o cevaba gideyim. Tabii sanayi bir ülkenin, yani Bizim gibi bir ülkenin en önemli bacaklarından birisi olması gerekiyor ki içeride çünkü bir insan gücümüz var.
Belki.
Bu insan gücünün değerlendirilmesi lazım. Ancak sanayi maalesef ki istediğimiz trendlerde gitmiyor. Büyüme trendleri söz konusu olduğu zaman içeriye çok fazla yeni oyuncu girmiyor. Gelen gençlerin çok tercih değil sanayi. Çünkü sanayi çok zor bir iş. Siz yani paranızı bağlamanız bakımından düşündüğünüzde bir işe yatırım yapıyorsunuz. Niye yatırım yapıyorsunuz? O işten kazanç elde etmek için. Ancak maalesef ki Alınan riskler ve bu finansal olabilir, bu iş gücüyle ilgili olabilir, bu malın bağlanması, malın satışı, sürekli de bir dalgalanma dönemi oluyor. Bunun, Covid'den başlayıp bugünümüze kadar gelen birçok faktör var bununla ilgili. Dolayısıyla gençler çok da buraya alana yönelmek istemiyorlar. En fazla 3D printerlerle yapılacak bir takım alanlara yönelmek istiyorlar. Çok ağır sanayi işi onları mutlu etmiyor. Dolayısıyla sanayinin ayrı bir kısmı, sanayinin toparlanmasında da konkordatolar ayrı bir problemimiz.
Evet, konkordato ve iflasların katlandığına hep yayınlarımızda yer veriyoruz.
Çünkü bu bir domino taşı. Siz evet A firmasının bankalara karşı veya dışarı karşı bir şekilde korumasını alsanız da altında birçok bu konuyla ilgili ticaret yapan, al satını yapan, hizmetini veren, farklı alanlarda hizmet veren firmalar oluyor. Dolayısıyla onlar da alacaklarını alamayınca hem iş kaybına neden oluyor, gelir kaybına neden oluyor.
O çark da bozulmuş oluyor.
O çark bozulmuş oluyor. Nakit akışı zaten en büyük problemi şu an iş dünyasının. Var olan çeklerin bile dönmesi artık çok, kimse vadeye çalışmak istemese de vadeler çok uzamış durumda. Böyle bir problemimiz var. Dolayısıyla ben zaten 2025'in sonuna geldik. Buranın yani son çeyreğindeyiz. Son çeyrekte çıkacağını düşünmüyorum artık. 2026'nın ben spesifik bir tarih vermek istemesem de tahmin ediyorum ki 3. çeyrekten önce ben beklemiyorum açıkçası. Daha tam bir nefes alıp da, çünkü var olan destek kredileri var ama bunlar yeterli değil ve çok büyük bir destek kredisinin çıkması lazım. Yapılandırma, vergi yapılandırmalarının çıkması lazım gibi gibi konular var.
Mesela nefes kredisini konuşmuştuk ama 25 milyar TL'nin ne kadar yetersiz olduğu belirtilmişti. Bununla ilgili yeni yeni adımlar, yeni beklentiler de söz konusu. Peki şimdi GYİAD olarak siz hem KOBİ'lere hem genç girişimcilere yönelik faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Özellikle de küreselde rekabet edebilmeleri, güçlenebilmeleri adına neler yapıyorsunuz, neler yapılmalı?
Şimdi biz özellikle yapay zekayı kullanmak istiyoruz ki birincisi maliyeti azaltma yönüne gidebilelim kendi iş hayatımızda. İkincisi de insan hatası gibi konulardan uzaklaşıp kendimiz daha verimli ve daha düşünce yapılı otomasyon işlerden çıkıp daha çok düşünce sağlayabileceğimiz işlere yönelelim. Dolayısıyla biz öncelikle şöyle bir projeyle başladık. Yapay zeka asistanı girişimciler için. Şu an bu projemizi ilerletiyoruz. Bu projemizde bir kapalı devre yazılıyor şu an kendi üyelerimiz tarafından, yönetim kurulu üyelerimiz tarafından. Bunun içerisine iş planı nasıl yapılır, işte bir girişimcilikle ilgili sormak istediğiniz soruları ve bununla ilgili hem teori hem pratikleri buluşturabileceğimiz bir platform yapıyoruz. Bunu da hem üniversitelere açacağız hem de kullanmak isteyen diğer girişimcilere açacağız.
Dolayısıyla en azından yapay zekayı kullanarak siz bir iş planı oluşturabileceksiniz, bir şirketi nasıl açacaksınız, nasıl kapayacaksınız, bunlarla ilgili ön bilgilere sahip olup bu işi daha hızlı bir hale getirebileceksiniz. Birinci planımız bu. İkincisi, yeşil girişimciliği destekliyoruz şu an biz.
Evet.
Yeşil girişimcilik konusuyla da ilgili yeni bir proje dizayn ettik. Yeşil girişimciler için ve buna yatırım yapmak isteyenler için birer manuel hazırlıyoruz şu an ve onları daha sonra bir demo day'de buluşturmak üzere bir program hazırladık. Yeşil girişimcilikle ilgili bu manuelimizi sunduktan sonra bir yarışma gibi bir platform açacağız ve onların projelerinin bize gönderilmesini talep edeceğiz. Bununla beraber bir değerlendirme yapıp daha sonra onları yatırımcılarla buluşturacağız. En azından biz de bir ekosisteme bu sermaye ile ilgili katkı da sağlamak istiyoruz.
evet,
Aynı zamanda bizim her dönem, son 5 dönemdir, 6 dönemdir çıkardığımız vaka kitabı serilerimiz var. Bizde şöyle bir şey dikkat çekmiş. Evet, Harvard Business Case'ler okutulur üniversitelerde, ancak bu Amerika sistemi. Şimdi bir de Türkiye gerçeği var. Bu sistem <laughs> sistemi var.
Türkiye'ye uyumlu Vakaları da görmemiz gerekiyor,
Dolayısıyla bizim açıkçası mottolarımızdan bir tanesi de öğrencilere, özellikle bunu biz üniversite öğrencilere yapıyoruz ama tabii ki dışarıda da yani okumak isteyenler okuyabiliyor. Onlara Türk tipi girişimcilikte nasıl başarılı ve nasıl başarısız olunurları anlattığımız üyelerimizin hikayeleri yer alıyor. Biz bu sene beşincisini yazmak üzere yola çıktık. Aynı zamanda bir de istihdam raporu hazırlıyoruz. İstihdam raporumuzda yapay zekada en çok konuşulan şeyler mesleğimiz elimizden gidiyor mu? Bu biz geçen dönem bir yapay zeka aranan, özür dilerim, aranan elemanlarla ilgili bir istihdam raporu hazırladık. Yani meslek liselerinden çıkan aranan elemanlar. Ara eleman diye geçiyor ama şu an malum piyasada çok aranan <laughs> eleman olarak geçiyorlar kendileri.
Aynen Yayınımızda ara eleman, aranan eleman haline geldi vurgusu yapıyoruz. Çok doğru bir nokta. Bununla ilgili de aslında yeniden meslek liselerine o dönüş, onları güçlendirme yolunda çalışmalarında artması gerektiğine dikkat çekiyoruz.
Biz geçen dönem bununla ilgili bir rapor hazırladık ve bunun çıktılarından biri de otomasyon ve yapay zekanın acaba benim işimi elimden alacak mı, ben bu alana yönelmesem mi diye bir korku var içeride.
Evet.
Bu da büyük etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla biz de bu sene, bu dönem dedik ki bunu inceleyelim. Ne olursa, hangi nitelikleriniz olursa yapay zeka sizin işinizi elinizden almak yerine sadece size yardımcı bir unsur olarak orada bulunur ve siz başka alanlara yönelip daha başka alanlardan da gelir elde edebilirsiniz.
Evet, ya çok merak ettim. Şöyle ki şimdi kimilerine göre zanaatkarlar bu alandan en düşük düzeyde etkilenecek. El sanatları ile ilgilenen, kendi becerisiyle iş yapabilenler Yapay zekanın neden olacağı işsizlikten daha az etkilenebilecek ama diğer taraftan örneğin yayınlarda bir iç mimariyi konuştuğumuz zaman şöyle söylüyor konuklarım. Orada bazı programlar direkt olarak iç <laughs> mimarların yapabildiğini önünüze seriyor. Yapay zeka pek çok iç mimarı işinden edebilir deniliyor. Ben iç mimari örneğini daha yeni ağırlıklı olarak konuştuğumuz için veriyorum. Farklı alanlarda da yine benzer örnekleri sunabiliyoruz. Size göre peki bununla ilgili de çalışmışsınız. Hangi alanlarda iş bulmak biraz daha zorlaşacak? Gençler hangi özelliklerini geliştirebilirlerse onların önü daha açık olacak ama yapay zeka hangi mesleklerin önünü kesecek size göre?
Şimdi yapay zeka o kadar hızlı gelişen bir alan ki bugün yaptığınız bir önceki gün eskiyor ve sürekli insanlar daha çok konuya ulaşmak istiyor, daha çok bilgiyi elde etmek istiyor, daha çok iş yaptırmak istiyor yapay zeka. Çok hızlı hareket eden bir alan. Şimdi ben hala bunu savunuyorum. Sizin mesleğiniz, ben de bir meslek sahibi birisi olarak söylüyorum. Mesleğiniz sizin elinizde. Siz sadece yapay zekayı nasıl yönlendireceğinizi görmeniz gerekiyor. Aynı şekilde ben kendi alanımdan örnek vermek isterim buna bir müşavir olarak. Biz de mesela muhasebe alanlarında otomasyonun gerektirdiği çok işlem oluyor. Siz bunun için birçok personel çalıştırmanız gerekiyor. Sırf bir defterin yazımı için. Ama satırlarca bilgi var içeri girmesi gereken. Dolayısıyla siz bu kısmını otoma ediyorsunuz. Ancak yaratıcı bir düşünce, yaratıcı bir unsuru bir danışmanlık anlamında veren yine siz oluyorsunuz. Yani o sadece size kanunları sunuyor ama siz buradan yaratıcı kısmı siz çıkarmış oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla yaratıcılık her zaman işinizin içinde olduğu müddetçe problem yok.
Evet, yani yaratıcılık olmazsa olmaz. Diğer taraftan ona verileri biz sunuyoruz. Dolayısıyla veri toplamak, veri bilimi yine önemini devam ettirecek. Ama belli mesleklerde artık ben hep iç mimari örneğini de <laughs> vermeyeyim, izleyenler de kızacak. Ama bazı mesleklerde artık kabul etmeliyiz ki eski gücünde olmayacak. Ama belki de bizlere yepyeni bir alan da açacak diyebiliriz. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliyor muyuz? Artık yapay zekayı, teknolojik gelişimleri merkezine almayan işletmelerin önümüzdeki dönemde ayakta kalmaları çok da mümkün olamayacak.
Doğrudur. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet. Peki şimdi üniversitelerde gençlerle bir araya geliyorsunuz, onlarla buluşmalar gerçekleştiriyorsunuz ve belli vakalar üzerinden de örneklerle gidip onlara destek olacağınızdan bahsettiniz. Geçmişte de bu GYİAD olarak yapılıyordu. Bunun beşincisi sanırım, değil mi, hazırlanıyor şu anda?
Evet.
Oradaki vakalara bakacak olursak başarı ve başarısızlıkta iki taraflı da sormak istiyorum. Neler öne çıkıyor? Bize örnek gösterebilir misiniz?
Birincisi bence biraz şans faktörü de var bu konuyla ilgili. Çünkü işletmenizi açtığınız dönem, o dönemin konjektürleri, siz bu yaptığınız işe hangi zamanda girdiniz? Bazen trendler olabiliyor.
Mesela pandemi döneminde diyelim 2020-21 senesinde online ticaret, dijital platformlar üzerinden satışı merkezine alan bir şirketin <laughs> büyüme potansiyeli başka bir alandaki firmadan daha yüksek olabiliyor, değil mi örneğin?
Şimdi burada şöyle bir şey var mesela, aynen pandemi dönemi örneği verirsek ilk maskeyi yapanlar çok başarılı oldular. Ama bunun arttıkça işte o maskeleri yapanlar yüzlerce, binlerce kişi olduğu zaman bu işin potansiyeli aşağı indi ve aynı başarıyı elde edemediler. Bu işi yapıp bir şekilde yaptığı ticaretin içine entegre edip ihracatı yapabilenler o dönemde çok büyük kazançlar elde etmiş oldular. Veya o dönemde farklı işte o dönemin ihtiyacı neyse hastane malzemeleri veya işte o alanda.
Evet.
Bu bir başarı hikayesidir.
Yani doğru zamanda doğru yerde olabilmek.
Doğru zaman birincisi önemli. İkincisi tabii ki disiplin. Yaptığınız işinizle ilgili disiplin, o işe sahip çıkma, iyi bir iş planı yapma. Var olan konjektürlere göre esneklik gösterebilme, iyi bir liderlik yapabilme. Çünkü evet pandemi başladı, 2 gün sonra, yani 2 sene sonra o trend yavaşladı. Siz bu işi neye çevirdiniz o zaman? Şimdi e-ticaret bir anda bizim, özür dilerim, o pandemi bir anda hepimizin alışveriş alışkanlıklarını değiştirdi.
Evet.
Bir anda değişti ve siz eğer sadece düz mağazacılığa devam ediyor, bunun yanında kendi mağazanızın e-ticaret platformları veya kendi web sitesi üzerinden bir satışını yapmıyorsanız bu o konjektüre ayak uyduramadığınızı gösteriyor.
Evet. Evet, çok doğru. Peki şimdi sektörel bakışta sektör bazlı da sormak istiyorum. Gençlerin ilgisi ağırlıklı hangi sektörler üzerinde yoğunlaşıyor ve hangi sektörlere ilgi daha da azalıyor?
Teknoloji. Teknolojinin ürettiği her türlü platformda gençler şu an bu fintech de olabilir, finansal araçlar açısından konuşursak fintech olabilir. Veya blockchain'i genel olarak alalım. Bizde sadece yani kripto borsası varmış gibi gözükse de Türkiye'de aslında bununla ilgili birçok proje var.
Var.
Dolayısıyla ben kesinlikle blockchain projelerini de söyleyebilirim. Oyun zaten çok büyük bir bizde unicornlar ve şeyler çıkmasından kaynaklı oraya çok büyük bir ilgi, alaka söz konusu.
Çıkar.
Dolayısıyla sanayi bakımından bakarsanız az önce söylediğim gibi 3D printerla yapılabilen işlere çok yine daha az maliyet, daha az insan gücü, daha az sermaye gerektiriyor ama daha satışı yüksek işler oluyor. Bir de gençler dediğim gibi şimdi finansal, özür dilerim, teknolojik projeler maliyet açısından daha Bir sanayi fabrika kurulması kadar maliyet gerektirmeden daha küçük başlanıp ilerlenebilen işler.
Evet, yani o eskinin hani fabrika kurayım, şu kadar işçi çalıştırayım, şöyle yatırım yapayımdan artık çıkıldı.
O trend çok fazla yok. Şöyle, tabii ki var. O da nedir? Genellikle ağırlıklı olarak genç kuşakları, yani sanayicilerin genç kuşakları ya kurum içi bir girişimcilik yapmak istiyorlar, başka bir alanda yine üretim yapmak istiyorlar. Veya meslek lisesinden çıkıp işte o alanda bir süre tecrübe edinmiş, ben bunu yaparım, bu makineyi üretebilirim gibi alanlara giriyorlar. Ama dediğim gibi makine üretmek bile bugün 3D printerlar girdiği müddetçe sizin yaptığınız işler azalıyor. Dolayısıyla sanayi teknolojinin içine dahil olduğu konularda aynen devam ediyor. Ama zaten var olan firmalar birçok alanda da köşeyi tuttuğu için yeni giren girişimci arkadaşlarımız sanayi yerine teknoloji alanında daha çok o potansiyel olduğu için teknolojiyi tercih ediyorlar.
Evet. Bu arada hani daha az kişiyle daha verimli bir şekilde çalışmak, hani karlılığı artırma noktasında farklı bir yere doğru da evriliyor teknolojiyle beraber iş yapış süreçleri diyelim. Peki şimdi 2026'ya geldik sayılır. Mayıs ayının ortasında göreve başlamıştınız. 2026'daki beklentilerinizi de sormak isterim. Hem de yol haritanızda neler var önümüzdeki dönemde Başak Hanım?
Biz GYİAD olarak 40. yılımızı kutlayacağız önümüzdeki dönem. Dolayısıyla bir 40. yıl event serimiz olacak. Büyük bir networking buluşması planlıyoruz. Bu başka iş insanları derneklerinin de içine kapsayacağı, aynı zamanda kendi üyelerimizin de olacağı, gençliği sahipleneceğimiz bir gün dizayn etmeyi düşünüyoruz. Bahsettiğim projelerimiz var önümüzde. Aynı zamanda networking ile ilgili bazı eventler organize ediyoruz. Ve bir Digitalks'a başlıyoruz biz de YouTube serisi olarak. Hem bu bahsettiğimiz yapay zeka ve dijitalleşmede hem iş insanlarını aynı zamanda bunun teknoloji bacağını ağırlayacağımız bir seriye başlayacağız.
Çok güzel. Bu arada GYİAD'ın sayfası üzerinden de bu etkinliklerle ilgili izleyenler de bilgi sahibi olabilirler.
Tabii, bilgi sahibi olabilirler.
Peki şimdi yayını kapatacaktım ama siz networking demişken oraya da bir küçük parantez açalım istiyorum ben. Eskiden iş dünyasında bir işi çok iyi bilmek, hani altın işte bilezik sahibi olabilmek çok önemliydi. Hala bu en önemli noktalardan biri ama bir işi iyi bilmek, iyi yapmak kadar insan tanımak, iyi bir network'e sahip olmak da çok etkili mi? Çünkü günümüzde özellikle de eğitim sektörünü ele aldığımızda bunlar ön plana çıkıyor. Sizce kimi tanıdığımızda bir işi ne kadar iyi yaptığımız kadar önem taşıyor mu?
Şimdi bunu kimi tanıdığımızdan ziyade
O iletişim, ilişkiler, network oluşturabilme kabiliyeti.
<laughs> Network Oluşturmak bir iş hayatının olmazsa olmazı. Yani ne iş yapacaksanız o işi yapacağınız alandaki insanlarla tanışmak veya başka alanlarda iş yapmış insanlarla tanışıp kendi perspektifinizi geliştirmek çok önemli bir şey. Dolayısıyla hem müşteriyi bulmak hem de eğer bir alım satım işi yapıyorsanız alım satım yapacağınız kişilerle tanışmak her zaman çok önemli. Ama bunun dışında sadece bunun için önemli değil. Bizler başka kendi alanlarımızdaki duayenlerle de tanışıp en azından onlardan çok önemli bilgiler öğreniyoruz. Onlar bu işi nasıl yapmışlar, nerede neyi nasıl zorlanmışlar ve bize bu alanda bir ışık tutuyor. Onun için bence networking aslında çok önemli. Sadece yani iş hayatımızda kimi tanıdığımızdan ziyade de kendimizi geliştirmek ve işimizi bir adım ileriye taşımak açısından çok önemli.
Yine bir aslında mentörlük aslına bakarsanız diğer taraftan da know-how oluşturma noktasında da kritik önemde. İnsan ilişkileri, iletişim herkesin de herhalde kendi özellikle de alanındaki duayen isimlerden öğrenecekleri sonsuzdur. Dolayısıyla bu bir araya gelmeler oldukça önemlidir. Çok teşekkürler. Yayınımızın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla noktalıyoruz ama katkılarınız için teşekkür ediyoruz size.
Teşekkürler.
Evet, Başak Öğütken Çetinkaya bizlerle beraberdi ilk bölümde. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından ekonomik verilere dikkat çekeceğimiz bir yayın gerçekleştiriyoruz. Hikmet Baydar'la efendim kısa bir ara, aranın ardından birlikteyiz.